Wow. Çok güzel. Gayet güzel. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Granny Chapter 2 oynuyoruz. Yani chapter dediğimi bilmiyorum ama bu oyunda yine güzel bir oyun yani. Granny'nin ikinci oyunu, çıkış tarihi 2019. <laughs> Çıkış tarihi 2019. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın, yoksa ne olur biliyor musunuz? Yoksa gece Granny seni şuraya koyar. Şöyle olur. Fazla oldu. Dikenler batmıyor zaten. Onu da şimdi test ettim. Bir de bu Granny 2 de güzel bir oyun. Biraz daha mı kötü, biraz daha mı güzel, ne diyeyim bilemiyorum. Bir şey yok. Önce kapı kaçışı yapacağız, sonra araba yok bu oyunda. Sonra şey yapacağız. Bot kaçışı, sonra helikopter kaçışı. Neden takıldım bilmiyorum. Neyse. Bu ne? Bant lazım değil. Bu ne? Hiçbir şey. Bu ne? Hiçbir şey. Ne oldu? Bir şey bile yok. Özür dilerim ama arabayı kırmak zorundaydım. Ne? Silah. Onu da şimdi bir şey vardır. Evet. Botun anahtarı. Böyle var. Hiçbir şey. Bir şey var mı? Aha. Lazım değil. Bir de. Diğer açabiliyor musun? Evet. Hocam. Onun kaydı. Ne? Helikopterin anahtarı. Burası neresi? Bakalım. Ne bu? Security'nin anahtarı. Güvenlik anahtarı. Alalım. Şurayı neyle açıyorduk? Need a safe key mi? Güvenlik anahtarı mı lazım? Tamam. İstiyorsanız. Helikopter şeyi. Ne var? Bu var. Bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada bir şey yok.
Açalım. Kameralara bakalım. Keşke kendime gelebilirsem. Deneyelim mi? Ha, şurası zaten. Evet, kamera şu tarafa baktığı için öyle. Aha, bu kapının şeyi. Ben şöyle takabilirim. Elektrikli ama olsun. Yapınca kadar iyi. Kapının devirelim. Aha şurada crowbar var. Şurada açalım bunu. Ne oldu bu? İki yeri açıyordu. Üç şey için lazımdı bu. Bir şey için. Buradan pense çıkacak. Pense çıktı. Şunu açalım. Açamıyorum. Şimdi. Aşağıdaki yeri de açalım hemen. Koş. Koş. Aha. Lazım olmayan bir şey çıktı. Tamam. Elektrikleri kesiyordu. Tamam bir. Bilmiyorum ya. Buradan ne çıkıyor? Bu ne? Sucuk. Sucuk çıktı. Aha, bunu biliyorum. Buradan bir şey çıkacak. Aynen. Shotgun çıktı. Elektrik silahı, bunu yukarıda kullanacağız. Burada bir şey var mı? Aha. Şuraya iyi atmam lazım. Atıyorum. Tamam, çok basit dedim. Shotgun lazım olacak yine. Ha.
Bakın şunu alayım. Ya ne kadar oldu? 6 dakika olmuş. E ben kaçtım aslında. Bunu da taktım mı bitiyor. Aa, hatta sana da padlock key lazım. <laughs> Bunu unuttum. Şöyle gidelim. Buradan gidip şimdi penseyi alacağım. Ver şu penseyi, ver ver. Bunu da kestim. Buraya gidelim. Burada büyük ihtimalle şey gelecek. Gelmedi. Şunu ver bana. Gerçekten ya. Benim şimdi yaratığı öldürmem lazım o zaman. Alamıyorum. Aldım. Yaratık. Şşt, bana diyor. Ses çıkartırken geliyor mu? Yaratık nerede ya? Gelmiyor. Hemen yukarı gidelim. Şeyi alalım. Ver bakayım şunu. Aa tamam gelmiş. Gitme dur. Şunu var. Tamam çözdüm orayı. Ver şunu. Ne kadar oldu? 9 dakika olmuş ya. Yaratık. Gel buraya.
Evet. Allah Allah. Tek yedi. Tek yedi. Slenderina. Ya sus Allah'ım ya. Bu ne be? Benzin çıktı. Şey nerede o zaman? What? Şurada mı? Ya en başından beri buradaymış. O kadar çok uğraşmışım ki. Gerçekten mi ya? Görüşürüz. Ne oldu? Kaçtım. Canım bir kaçışta yapmak ister daha şimdi. Neyse arkadaşlar, ben bugün burada bitiriyorum. Haydi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.